Evet arkadaşlar, Norveç'in başkenti Oslo'dayız. Uzun zamandır gelmek istiyorduk Oslo'ya. Stockholm'dan sonra 2-3 günlük bir gezi için buradayız. Arkamızda opera binası var. Burası da oldukça yoğun, Oslo'nun merkezi bir bölgesi. Bu tarafta liman var. Gördüğünüz gibi orada bir gemi var limanda. Turistler gelmişler. Şimdi Oslo'yu keşfetmeye başlayalım. Bakalım Oslo nasıl bir yer. Tamamdır. Tamam arkamda durma ya, gel ya, utanma ya.
Nereye?
Gel diyorum, gel, ben öyle.
Evet, Oslo'nun merkezinde Norveç Kraliyet Sarayı'ndayız. Arkamızda da büyük bir binası var gördüğünüz gibi. Burası halka açık. Parkları var, geniş gezilecek yerleri var. Burası hakkında kısa bir bilgi vereyim. Burası 1825-1849 yılları arasında yapılmış. Neoklasik tarzda yapılmış. Şu an Norveç Kralı da burada. Norveç Kralı'nın resmi ikametgahı da burası. Birçok insan var. Tur otobüsleriyle geliyorlar. Çevresini gezeceğiz. Şimdi bakalım nasıl bir yer. Evet, Norveç Kraliyet Sarayı'nın bahçesindeyiz. Etrafı çimenlik, geniş, insanlar gezebiliyor burayı. Çok geniş parkları var. Buraya da böyle bir küçük gölet tarzı bir şey yapmışlar. İnanılmaz yani, şu çimenliğe bakarsanız çok güzel, bakımlı, insanlar da geziyor. Norveç Kraliyet Sarayı'nın bahçesi bu şekilde. Evet, şöyle geçelim. Nerede Munch Müzesi? Ben buraya geçelim.
Evet, Oslo'da arkamızda Munch Müzesi bulunuyor. Edvard Munch'un eserlerinin ve yapıtlarının bulunduğu müze. Edvard Munch'un ünlü eseri olan Çığlık tablosunun da bir tanesi burada. Diğeri ilk yaptığı Çığlık tablosu Norveç Ulusal Müzesi'nde. Daha sonradan yaptığı da burada bulunuyormuş. Eğer bu geldiğinizde burayı da gezmek isterseniz Munch Müzesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Giriş ücretli. Burasının yeri de opera binasının hemen yanı zaten. Sahilde bulunuyor. Yazısı da var. Geldiğinizde gezmek isterseniz burayı tavsiye edebilirim.
Balıklar burada oksijen var. Su akıyor. Oksijen olduğu için buraya geliyorlar.
Evet, Oslo'da Akershus Kalesi'ndeyiz. Burası Oslo'yu zamanında saldırılardan korumak için yapılmış. 1299 yılında 5. Hakon tarafından yaptırılmış bu kale. Daha sonra 2. Dünya Savaşı zamanında 1940-45 zamanında Nazi Almanyası'nın eline geçmiş. Burayı işte Norveçli direnişçileri infaz etmek için de kullanmışlar burayı. Öncesinde de 17. yüzyılda bu kale güçlendirilmiş ve şimdi zamanımıza kadar gelmiş. Burada şehri inanılmaz bir şekilde bu şekilde görebiliyorsunuz. İstanbul Boğazı'nı andırıyor diyebilirim bu görüntü. Mükemmel bir görüntüsü var buranın. Norveç, Oslo ayaklarınızın altında. Ayrıca eklemeleri var. Buradan alt kısımlara falan gezebiliyorsunuz. Bazı kısımlar ücretsiz, ücretli, bazı kısımlar ücretsiz. Geldiğinizde Oslo'ya Akershus Kalesi'ne mutlaka gezmenizi tavsiye ederim.
Akershus Kalesi. Burada ne savaşlar yapılmış Allah bilir.
Evet, arkamızda Oslo Belediye Binası var. Bu binanın özelliği her yıl 10 Aralık'ta verilen Nobel Barış Ödülü bu binada veriliyormuş. Sadece Nobel Barış Ödülleri Norveç'te veriliyor, diğerleri İsveç'te. Her yıl 10 Aralık'ta Nobel Barış Ödülü Oslo Belediye Binası'nda veriliyor. Binanın üzerinde bir şöyle saat ve ay durumunu gösteren bir büyük bir saat tarzı bir şey var. Güzel bir yapı. Önden tramvay geçiyor. Önünde birkaç heykeller var, çevrelemişler. Ön kısmında heykeller var. Geldiğinizde Oslo'ya burayı da tavsiye ederim. Evet, Oslo'da arkamızda Nobel Peace Center var. Burada her yıl verilen Nobel Barış Ödülleri ile ilgili belgeseller, anlatılar, işte görseller vesaire bu tarz şeyler bulunuyor. Yani bir nevi bir sergi binası diyebiliriz. Nobel Barış Ödülleri ile ilgili ilgileniyorsanız bu binaya Oslo'ya gelirseniz gelin. Pazartesi günleri kapalı. Bugün de pazartesi. O yüzden biz içeri giremedik. Oslo'ya geldiğinizde ziyaret etmeniz gereken yerlerden bir tanesi.
Evet, Norveç elektrikli araba cenneti diyebiliriz. Gördüğümüz araçların neredeyse %90 elektrikli araç. Genel olarak Tesla.
Araçlar %90'ı söylediğim gibi elektrikli. Çok nadir fosil yakıt araç var Oslo'da.
Oslo'nun en büyük açık hava parklarından biri olan Vigeland Park'tayız. Burası 1904 yılında Gustav Vigeland tarafından yapılmış. Gerçekten çok büyük bir alan, 45 bin hektarlık bir alan size. İlk başta karşıda gördüğünüz gibi zoom yapalım için. Şu köprü olan bölümde çocuk heykelleriyle başlıyor park. Burada köprünün sağ ve solunda çocuk heykelleri var. Daha sonra gül bahçesi var. Burası da Norveç'in en büyük gül koleksiyonuymuş. Belki orada görürsünüz. Daha sonra fıskiye bölümü var. Büyük bir fıskiyesi var parkın. İleride görürsünüz. Şöyle zoom yapalım. Sonra da parkın heykeller bölümüne gelirsek, granit ve bronzdan birçok heykel var. Mesela yanımızda bir heykel var. Bunu inceleyelim. Bakın bu şekilde birçok şeyi anlatan, işte tasvir eden heykeller var. Çocuk heykelleri var. Şöyle geçelim. Burada başka bir heykel var. İşte burada da başka bir şey tasvir edilmiş. Gustav Vigeland tarafından bu şekilde heykeller yapılmış. Diğer heykele bakalım. Burada da gördüğünüz gibi yine farklı bir şeyi anlatıyor burada da. Söylediğim gibi bu heykeller granit ve bronzdan yapılmış. Genel olarak biraz da doğallığı, çıplaklığı da tasvir etmek istemiş sanırım. Heykellerin bu cinsel bölgeleri de açık şekilde sergileniyor. Şuradan mesela dikkatimi çeken bir heykel vardı, onu size göstereyim. Mesela buradaki gibi burada da daha doğal olarak anlatmak istemiş sanırım. Burada heykeltıraş Gustav Vigeland bu şekilde. Ayrıca parkın değişik bölgeleri de var burada. Daha önce burada bir pavyon varmış. O kapalı sanırım. Bu bölgeler var. İşte yeşil alanları var. Yeşillikleri var. Şurada bir beyaz bina var. Nedir bilmiyorum. Gelirseniz buraları gezebilirsiniz. Evet, Vigeland Park'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. Oslo'ya geldiğinizde Vigeland Park mutlaka gelmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Oslo'ya merkezine mesafesi 3 kilometre. Biz yürüyerek geldik. Oldukça yorucu oldu. 3 kilometre ama geldiğimizde değdi diyebilirim. Oldukça geniş yeşillikler içinde çimenlerin bol olduğu bir park.
Oslo'ya geldiğinizde mutlaka ziyaret edin derim.